Cep telefonlarının fenerlerini yakarsanız çok güzel görüneceğiz. Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Kalbur alır toprağını elerim, aman aman elerim, aman aman dumanlı dağlar. Kalbur alır toprağını elerim, aman aman elerim, aman aman dumanlı dağlar. Sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Sen döndükçe arada sıra melerim, aman aman melerim, aman aman dumanlı dağlar. Sen döndükçe arada sıra melerim, aman aman melerim, aman aman dumanlı dağlar. Dağlar senin ne karanlık ardın var, ardın var. Lale sümbül boyun eğmiş, derdin var aman aman, derdin var aman aman dumanlı dağlar. Lale sümbül boyun eğmiş, derdin var aman aman, Var aman aman dumanlı dağlar. El alemin vatanı var, yurdu var, yurdu var. Gurbet elde karşıma neyleyim aman aman, neyleyim aman aman dumanlı dağlar. Gurbet elde karşıma neyleyim aman aman, neyleyim aman aman dumanlı dağlar. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Ekranları başında şimdi izliyorlar, diyorlar ki abo ne oldu? Bu kız kim? Buraya geldim, çıktım sahneye. Donlu bir kız çıkmış. Özlem Şahin nerede? Beni arıyorlar. <laughs> Özellikle Hüseyin Dilek tanıyamamış, Özlem Şahin arıyor. Yayın başlıyor, koşsana diyor. E karşındayım dedim, buradayım, sen ne yapıyorsun? Ya bir şey diyeceğim. Güzel olmuş ama değil mi? Vallahi ben böyle kendimi çok rahat hissettim. Evde gibiyim şu an ve özellikle de bunu giymemin bir sebebi var bugün. Hem böyle yörük kardeşlerimle bir yörük programı yapıyoruz. Hem onlara dedim şimdi bol oyun havalı bir bölüm olacak. Rahatça oynayayım, göbek atayım, rahat edeyim. Birinci sebep. İkinci sebep de donum sıfır kilometre. Cennet Vadisi biliyorsunuz benim sponsorum. E, Mediha ablamla Özay abi. Mediha ablam WhatsApp'tan attı bana, dedi ki beğen bir tanesini. Kız ne diyorsun dedim ben, bazen kumaş şey atıyor, desenler atıyor. Dedim Gül Gurulu güzelmiş, iyi madem söyledi. Ertesi günü kahvaltıya gittim, bir günde don diktirmiş bana. Sabah sekizde gitmiş, terzinin kapısını çalmış. Ben de dedim ki madem sen bana değer verdin, bu iyiliği bu güzelliği yaptın, ben de yayında bunu giyeceğim dedim, giydim. Oldu mu kız? Ya.